Birinci konsolumuz Sega S G bin. İlk Sega konsolu Sega S G bin'di. Sega'nın piyasaya sürdüğü ilk ev konsolu denemesi. bin dokuz yüz seksen birde Japon tüketicilere pazarlandı ve nihayet Temmuz bin dokuz yüz seksen üçte piyasaya sürüldü. O zamanlar için bazı ileri teknolojilere sahipti ve bazı etkileyici teknik özelliklere sahipti. Sistem kısa bir süre için satılacaktı, bin dokuz yüz seksen beş ve yalnızca Avrupa ve Avustrasya'daki belirli pazarlarda piyasaya sürüldü. bin dokuz yüz seksen dörtte Sega, S G bin donanımını güncelledi ve Mark I'yi piyasaya sürdü. Bu varyasyon, oyun çubukları yerine oyun kumandaları kullandı ve denetleyicileri her iki tarafta saklamak için yuvalara sahipti. İkinci konsolumuz Sega Master System. bin dokuz yüz seksen altıda Sega Master System, Kuzey Amerika'da piyasaya sürüldü. Sega'nın kudretli N E S ile rekabet edecek bir şeye ihtiyacı vardı. Ana sistem, S G bin'in yeniden markalandırılmış bir versiyonuydu. Sega, işlemciyi sekiz bit sapıya yükseltti. Master System, seksenlerin ev sineması cihazlarına benziyordu. Bir kartuş yuvası eklendi ve kart yuvası tutuldu. Sega Master System, N E S'e göre üstün bir donanıma sahipti ve Sega, Nintendo'ya sekiz bitlik konsol savaşında parası için bir şans verdi. bin dokuz yüz doksanda Sega, Master System'i Master System iki olarak yeniden tasarladı. Maliyetleri azaltmak için kart yuvasını, sıfırlama düğmesini, güç ışığını ve genişletme bağlantı noktasını çıkardılar. Denetleyici, N E S tasarımına benziyor ve fazer hafif tabanca ve üç boyutlu gözlükler gibi birden fazla çevre birimine sahipti. Ana sistem oyunları, kartuşlar ve kartlar olmak üzere iki formatta geldi. Kartların üretimi daha kolaydı ancak sonunda durduruldu. Ne yazık ki S M S kütüphanesi sadece üç yüz on iki oyundan oluşuyor. yedi yüzden fazla oyundan oluşan N E S kitaplığıyla karşılaştırıldığında, N E S'in neden daha popüler olduğunu görebilirsiniz. Ana sistem, bugün hala geçerliliğini koruyan daha iyi grafikler ve daha fazla renk sunuyordu. Üçüncü konsolumuz Sega Genesis. Sega Genesis, on altı bit grafik ve ses sunan ve bin dokuz yüz doksanlarda Super N E S ile kıyasıya gidecek efsanevi konsol savaşlarını başlatan, çığır açan bir Sega konsoluydu. bin dokuz yüz seksen sekizde Genesis, Nintendo'nun N E S konsolundan çok daha üstün bir donanımdı. Kuzey Amerika'da Genesis, oyunlarında kan ve vahşeti sansürlemeyen daha büyük çocuk konsolu olarak pazarlanıyordu.
John Madden veya Tommy Lasorda gibi lisanslı sporcuların ve hatta Michael Jackson gibi yıldızların Sega'ya gelmesiyle Genesis, arcade deneyimini eve getirdi ve yüz seksen dokuz dolar gibi makul bir fiyatla lanse edildi ve Altered Beast adlı pakette birlikte geldi. Sonic, Mario'ya rakip olarak yaratıldı ve anında bir ev ismi haline geldi. Sega, Sonic'in Kuzey Amerika'daki tüm konsollarla çıkması için baskı yaptı ve bu Japonya'da anlaşmazlıklara yol açtı. Sonic sonunda, Sega'nın konsolunu dört yıl üst üste lider satıcı olmaya iten Genesis için bir paket oldu. Sega, Genesis, The Genesis Model iki ve Genesis Model üçte birkaç donanım revizyonu yaptı. Her biri, özellikle ses departmanında olmak üzere, maliyet düşürücü önlemler aldı. Genesis Model bir, Sega tarafından bir Genesis konsolunda üretilen en iyi ses çiplerine sahiptir. Beşinci konsolumuz Sega Game Gear. Sega Game Gear, bin dokuz yüz seksen dokuzda Nintendo Game Boy'un doğrudan rakibiydi. Önden aydınlatmalı renkli bir ekrana sahip olarak üstün donanıma sahipti. Sega, Game Gear'ı daha geniş ve tutması daha kolay hale getirdi. yüz kırk dokuz virgül doksan dokuz dolardan Game Boy'dan daha ucuza satıldı ve hareket halindeyken güncellenmiş bir Sega Master System konsoluna sahipti. Sabitken taşınabilir oyun oynamak için bir duvar prizine çıkış olan bir kulaklık vakı ile birlikte geldi. Ekran parlak olmasına rağmen Sega Game Gear tam bir pil canavarıydı. Çok uzun sürmeyen altı adet Anadolu Ajansı pil alıyor. Game Gear'ın, Game Gear'ınızın taşınabilir bir T V işlevi görebileceği T V alıcısı gibi bazı ilginç çevre birimleri vardı. Yanınızda getirebileceğiniz ve hareket halindeyken daha fazla pil alabileceğiniz bir pil takımı. Bugün bir Sega Game Gear satın almak biraz riskli. Kötü elektrikli bileşenler bin dokuz yüz doksanlarda yaygındı. Videosu olmayan veya sesi zayıf bir Game Gear'ınız varsa, bu genellikle kötü kapasitörlerle ilişkilidir. Altıncı konsolumuz Sega C D. bin dokuz yüz doksan birde Sega, Sega C D'sini çıkardı. Sega C D'sinde, biri Genesis'in altında ve diğeri Sega Genesis'in yanında oturan iki revizyon vardı. Sega C D'sinin herhangi bir varyasyonu, Sega Genesis'in genişletme bağlantı noktasını kullandığı için Sega Genesis'in mevcut olmasını gerektirir. Sega C D'si, Sega Genesis'in donanımını zaten mükemmel olan donanıma geliştirmek için tasarlanmıştır. Oyunlarına caddesi kalitesinde ses ve tam hareketli video, F M V sundu.
Konami'nin Snatcher gibi sürümlerle Sega C D'si, başka türlü grafik macera oyunları olarak bilinen seslendirmeler ve ara sahneler içeren fantastik macera oyunları sunuyordu. Sega C D'sinin bir Streets of Rage spin-off'u yapmasını veya Outrunners veya yeni bir Shinobi oyunu gibi oyunları geliştirmesini çok isterdim. Genel olarak Sega C D'si hafife alınan bir sistemdir ve dışarı çıkıp ona adil bir şans vermenizi tavsiye ederim. Bir Sega konsolu için iyi bir seçim olduğu için lütfen bir Sega C D'si almayı düşünün. Sistemin sunabileceği çok şey olduğunu görebilirsiniz. Yedinci konsolumuz Sega Pico. Sega Pico, Sega'nın bir Fisher Price oyuncağına yaptığı yorumdur. Çok sağlam inşa edilmiş ve etrafa fırlatılması ve çocuklardan ağır bir dayak alması gerekiyordu. Pico bir dizüstü bilgisayar gibi katlanır ve yerleşik oyunlarla birlikte gelir. Kalemi kullanarak etrafta gezinebilir ve bir oyun başlatmak için kaleme tıklayabilirsiniz. Oyunlar hem kitapları hem de video oyunlarını tek bir cihazda birleştirdi. En iyi Sega Pico oyunu, karnaval temalı bir dünyada E G G H'de karşı rekabet etmek için Sonic, Tails veya A M olarak oynadığınız Sonic the Hedgehog Game World'dur. Sekizinci konsolumuz Sega otuz iki X. Sega otuz iki X, bin dokuz yüz doksan dört yılında maalesef Donkey Kong Country'nin Super Nintendo'da piyasaya sürüldüğü gün piyasaya sürüldü. Nintendo devam edip tonlarca D K C kopyası satarken, Sega otuz iki X E geldiğinde benzer bir kaderi yoktu. Konsola yeni otuz iki bit oyunları dahil etmek için Sega'nın on altı bit donanımına bir eklenti cihazıydı. Sega Saturn'daki gerçek otuz iki bit donanımın bekleyen sürümüyle Sega'nın başı beladaydı. Birçok yazılım geliştiricisi, Sega Saturn'u beklemek için otuz iki X bağlantı noktasının fişini çekerdi. Sega, Sega Saturn'un lansmanına kadar bu noktada güvenilirliğini kaybetti. Hayranlar, kısa bir süre sonra gerçek bir otuz iki bit makinenin çıktığını öğrenmek için yüz elli dolarlık cihazı satın alarak öfkelendiler. Son bir çabayla Sega, Neptune adlı bir Genesis, otuz iki X hepsi bir arada cihaz piyasaya sürmeyi planlıyordu. otuz iki X hızla düşerken ve Saturn'un fırlatma tarihi yaklaşırken, Neptün'den ayrıldı. otuz iki X'in bugüne kadar sadece kırk oyunu vardı. Bir avuç çalmak için hem otuz iki X, Genesis hem de Sega C D'sini gerektiriyordu. Bu tüketiciler için inanılmaz derecede kafa karıştırıcıydı ve çoğu zaman onları T V'nin arkasına takılı bir ton kablo ve güç kaynağına sahip olmalarına neden oluyordu.
dokuzuncu Sega Saturn. Sega C D'sinin başarılı olmadığını, otuz iki X'in tam bir başarısızlık olduğunu bilen Sega, otuz iki bit caddesi tabanlı bir donanımdan vazgeçmeyecekti. Saturn çift otuz iki bit mimariye, sekiz işlemciye sahipti ve bir caddesi çalar olarak birleştirildi. O zaman için gerçekten dikkate değer bir donanım. bin dokuz yüz doksan beş in E üç Ü sırasında, orijinal olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde üç yüz doksan dokuz virgül doksan dokuz dolara piyasaya sürülen Saturn'un piyasaya sürülmesinden kısa bir süre önce. Sony, rezil iki yüz doksan dokuz dolar beyanıyla sert vurdu. Beklenecek konsolun, piyasaya sürüldüğünde satın alınmasının önemli ölçüde daha ucuz olacağını belirtmek. onuncu konsolumuz Sega Nomad. Sega Nomad, bin dokuz yüz doksan beş yılında piyasaya sürülen taşınabilir bir Sega Genesis'tir. Sega Genesis'in raf ömrünü uzatmaya yönelik başka bir girişimdi. Yalnızca Kuzey Amerika'da piyasaya sürüldü ve yüz seksen dolardan satıldı. Sega Nomad, arkadan aydınlatmalı tam renkliydi. Uzun süre bakınca biraz bulanık çıkıyor. Cihaza yerleşik altı düğmeli tam bir denetleyici yerleştirilmiştir. Ayrıca bir D C güç ve A V güç çıkışı vardır. Hatta bir arkadaşınızla oynamak için ikinci bir kumanda takabilirsiniz. Nomad, altı adet Anadolu Ajansı pil gerektirir ve hatta genişletilmiş bir pil takımını ayrıca satın alabilirsiniz. Yalnızca bir milyon adet sattı ve yalnızca bir yıl sonra durduruldu. on birinci konsolumuz Sega Dreamcast. dokuz dokuz doksan dokuz sonsuza kadar Sega hayranlarının kafasında yaşayacak. Dreamcast'in Kuzey Amerika sürümünün reklamları zamanlarının çok ilerisindeydi. Dreamcast, elli altı K modeminin kullanımıyla yerleşik internet bağlantısı özelliğine sahip ilk konsoldu. Phantasy Star Online, Sega Network'te harika bir deneyimdi. V M U veya sanal bellek birimi, sahibinin hareket halindeyken bellek kartını yanına almasına ve kaydedilen oyunlarla etkileşime girmesine izin veren çıkarılabilir bir bellek kartıydı. Genellikle mini oyunları hafıza kartına dahil eder. Çevrimiçi forumlar ve sohbet panoları, Dreamcast'in donanımına yerleşik herhangi bir kopya koruması olmadan bir C D D'ye yazabileceğiniz sayısız I S O'ya sahip olduğundan, korsanlık ve bir D V D oynatıcının olmaması, nihayetinde Dreamcast'in ölümüydü. Sony'nin PlayStation ikisi, kullanmak için herhangi bir çevre birimi gerektirmeyen yerleşik bir D V D oynatıcı ile masaya geldi. D V D'ler günümüzün çağı ve çağında önemli bir satış özelliği gibi gelmese de, iki binlerin başlarında son teknolojiydi.
iki bin birde Dreamcast'in ölümü yaklaşırken Sega, Dreamcast'i doksan dokuz dolara çıkardı ve daha sonra yetmiş dokuz dolara ve sonunda kırk dokuz dolara düşürdü. Dreamcast yalnızca dokuz virgül on üç milyon adet satacaktı. Ne yazık ki bu, Saturn birimlerinin sayısını geçemedi. Sega, başka bir yöne gideceklerini ve üçüncü taraf bir yazılım geliştiricisi olacaklarını açıklamıştı. Genellikle Microsoft'un Xbox konsolunda Sega tabanlı yazılımları görmek. on ikinci konsolumuz Sega Advanced Pico B N A. Advanced Pico B N A, bin dokuz yüz doksan üç yılında piyasaya sürülen Pico'nun halefidir. Çocuklara yönelik ve okuma yazma öğrenme yeteneği sunan ikinci eğitim cihazıydı. Pico B N A, konsolda yerleşik bir ekranla birlikte hareket halindeyken alınabiliyordu. Konsol hiçbir zaman piyasadan tamamen kaldırılmadı, sadece birim için yeni oyunlar almayı durdurdu.